Akçay'a beş kilometre var. Şu ileriye gidince şu taraf, şu ilerisi Akçay. Şurası. beş kilometre var. Burada Roxana Cafe Beach diye bir yer bulduk. Oraya power şarjları verdim. iki üç saat dolduracak. Sağ olsun, Allah razı olsun. Sultanım yorgun. Bugün fazla gelemedik. Kızım ne yapıyorsun orada? Gel bakalım buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel kızım. Sultan. Sultan gel buraya. Gel kızım buraya. Gel bakalım ya. Oy benim güzelim. Otur bakalım bir. Otur bakalım bir. Otur bir. Otur. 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 Ha, tabii yeni geldik. Oturmazsın. Bir bak bakalım etrafa. He. Bak bakalım. Eşek otur bir. Otur. Otur. Ha, aferin. Aferin sana. Aferin benim güzelime. Eşek sıpası seni. Ha, aferin sana. Oturur da oturmasını da bilir. Maşallah sana güzel kızım benim. Oy maşallah benim güzelim. Muah. Eşşoğlu eşek. Öptürdü kendisini. Eh. Evet. Burada biraz kalacağız. Biraz dedim, herhalde burada kalacağız bugün. Sultan yorgun. Burada W C var açık. Şurası. Ateş yakamayacağız. Çayı unutacağız. Çay yok. Soğuk kahve içeceğiz bugün. Ha, burada kalacağız. Başka çünkü devam gidersem belki bulamam daha iyi yer. Bence burası uygun. Zaten kimse yok doğru dürüst. Hadi sen yoruldun diye gel geldim buraya. Otur bakalım biraz. Dolaşıp durma. Evet. <sighs> Bayağı bir stresli geçti bugün. Köprüden Sultan'ı taşıdık. <laughs> Allah Allah. Ya korktu yazık. Gelemedi. Ne yaptıysam kandıramadım. Yemekle kandıramadım. Artık kaldırdım. Kucağımızda taşıdık onu. Köprüyü geçtik. Sonra bayağı bir stresli oldu. Ana yoldan, ana caddeden çok stresliydi. Böyle kısa e, deniz kenarından geleyim dedim. Düz yol da yok. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, geri git, dön, falan filan derken bayağı bir zaman aldık. Fazla da yola yapamadık hani. Ama ana yolda vızır vızır. Hiç gitmiyor yazık gariban sultanım. Onun için ana yoldan en iyisi dedim uzatsın. Çok yavaşladı. Herhalde benim bu kız yüklü. Bence yüklü. Ona e, belli ediyor. Yavaşladı. Bugün çok yavaş.
Evet. Bakalım. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi olun. Allah'a emanet olun. Güzel de güneş var. Az yolumuz kaldı. Şöyle bir altmış kilometremiz var.